Bugün havalı kelebeği kesmeye gidiyoruz. Selamlar, ben NNaftalin. Dark Souls bölümünün üçüncüsünde sizlerle beraberiz. Şimdi hatırlarsanız önceki bölümde Gargoyle o ellerini kesmiştik. Götlerini alamamıştık. Tabii ki götünü alamamıştım maalesef. Sonra işte buraya geri dönmüştük. Level up'larımızı almıştık. Buradaki orospu evladı Sarılı abiyi kesmiştik. Ama yüzüğü gelmemişti. Ben dedim işte what the fuck, bunun yüzüğü nerede? Oyun glitchlenmiş abi. Şimdi oyunu açtım böyle. Map'i bir hatırlamaya çalışırken evet, yüzüğünün buraya düştüğünü fark ettim. Yani önceki run'da, yani daha doğrusu önceki bölümde oyun glitchlendiği için şey yapamamışız. Bunlar gelmemiş ama şimdilik problem yok. Eşyalar geldi. Eşyalar da hemen envanterimize tabii ki takacağız. Çünkü bu yüzük OP. Canı, kuvveti, yükü arttırır. Çıkarıldığında kırılır. Bunu takıyorsunuz ve bir daha çıkartmıyorsunuz abi. Gel, ne kadar buff verdiğini gördünüz mü? Mesela chestplate giyebiliyorum. Oha, chestplate'i giyecek kadar verdi. What the fuck? Bu kadar verdiğini bilmiyordum lan. Ellik de giyebiliyor muyum? Ellik giyemiyormuşum. Mesela götlük artı ellik giyebiliyor muyum? Götlük artı ellik artı kafalık giyebiliyor muyum? Giyemiyorum. Ama bir şey değil mi? Götlük artı ellik okey yani. Biraz daha seksiyim en azından artık. Tamamdır. İnsaniyetimizi de aldık. Şimdi dediğim gibi bu bölümdeki amacımız Butterfly bir şey. Neydi? Moonlight Butterfly olması lazım. Moonlight Butterfly'ı kesmeye gideceğiz abi. Moonlight Butterfly oyunun basit, güzel, opsiyonel bosslarından bir tanesi ve bana DLC'nin de yolunu açacak. Bu arada biri zillerden bir tanesini çalıyor. Helal olsun kardeşime. Ya Koala. Bir dakika, niye ağır oldum? What the fuck? Neyse 50. What the fuck? Az önce hafif değil miydim abi? Oyun mu buglandı acaba? Dur bakayım. Evet, oyun buglanmış. Neyse, en azından götlüğümüz var, öyle düşünelim. Ama götlüktense chestplate giymeyi tercih ederim ya. Ben çirkin oluyorum farkındayım ama en azından göğüslüğümüz olsun. Abi inanılmaz koruma stadı sağlayacağından da değil de işte. İş olsun. Şunlar beni görmeden tamam. Ya hala heavy load'dayım. Oğlum what the fuck, niye heavy load'dayım ben? Neyse, götlüğü giyeyim en azından. Kanka çekil ya. Sizler... Ha, Titanite parçası vermez. Sen gidiyorum. Görüşürüz dostlar, artık sizlerle uğraşmak için bir sebebim kalmadı. Çünkü hani Nave Mabedonu Kilisesi'nde uğraşmalık bir şeyim yok. Gerek kalmadı. Burada gargoyle'ları öldürdükten sonra burada bir işimiz kalmıyor. Şimdi şey için Butterfly Zart Zurt Çarçurt için şeye gitmemiz gerekiyor. Bahçeye gitmemiz gerekiyor abi. Bahçede burası.
Şunu bir tamir edelim aslında hazır gelmişken. Bir dakika, buna artı 2 atabiliyormuşum. Atayım hazır gelmişken. Kalkanı artı bir atabiliyor muyum? Atabiliyorum ama ruhum yetmiyor. Zaten yeterli. Tamam, sıkıntı yok. İki elime tutayım şu kılıcı. Tamam. Şimdi bu abiyle şu an uğraşmayacağım. Bu abi için hala zayıfım muhtemelen. Ve bu güçlü bir abi. Bununla uğraşmak istemiyorum. Hemen şöyle aşağı atlayalım. Ama bir gün geleceğim senin için evlat. Aa, ondan önce şeye gidebiliriz aslında. Şu altta beni zorlayan bir OE vardı ya. Oha, çimene tek atamıyor muyum diyecektim. Attım. Tamamdır. Buradan sağda kalkan aldığımız yerde güçlü bir OE vardı ya, hatırlarsınız. İlk bölümde. Bu çimenle kal... Aa, bir dakika. Buradaki campfire'a otursak mı acaba ya? Çünkü ta Firelink Shrine'da kaldım. Şeye oturmayı unuttum. Ne oluyor lan? Kabir tanrısı hizmetkar ölümüyle zartut bir şeyler oldu dedi. O ne demek oğlum? What? Neyse. Anlamadım. Şimdi babak nerede o? Babam var ya, kılıcı olur, mızrağı olur. Herhangi bir loot'unu alsak. O babakın loot'unu almak için şöyle bir şey yapacağım dostlar. Şimdi insaniyet kullanacağım bir tane. Ama insaniyeti campfire olmadan kullanamıyorum değil mi? Çünkü insaniyet kullandığınız zaman karakterinizin şansı da artıyor ve bu sayede o item'ı düşürme rate'imiz artıyor. Bence gayet solid abi. Bu abilerin birinin bile yani daha doğrusu bu abilerin işte kılıcı olur, ne bileyim. Abi dur ya bir dakika. Aa, aşağı mı düşürdüm? Hadi be, aşağı düşürdüm sanmıştım. Herhangi bir silahını düşürdüğünüzde kısaca oyun bitmiş gibi oluyor abi. Çünkü bu abilerin silahları o kadar güçlü ki oyunu kırıyorlar. Fenasal kırıyorlar hem de. Yani sadece bu abilerin kılıçlarının pasif etkileri bütün isminde iblis yazan her şeye %20 ekstra hasar verdirtiyor abi. Öyle öyle söyleyeyim yani. Kofluktan kurtul ve kofluktan kurtulunca birazcık stat'ta kazanıyoruz. Boom. Okey. Artık daha seksi bir Steve Harvey'im ben. Tamamdır. Leon saçlı zencili Steve Harvey. Ama beyaz saçlı. Şimat'tan ha. Nerede bu abi? Hey pal. Neredesin? Selam. Benim tipe bak ya. Atlamayacaksın mı?
Oradan vuramazsın bana. Ben de sana buradan şu an vurabilirim. Amına koyayım, kalkana mı geldi gene gene? Şu an yine kalkana vurduk. Neyse olsun, en azından hasar. Hasar hasardır. Nasıl info? Şimdi aha güzel. Uf, 147 hasarım iyi. Çok güzel. Allah kahretsin, yanlış yere vurdum. Bekle bekle, kalk ayağa. Kanka ben senin o kılıcını alabilir miyim? Ya da elindeki o her neyse o şeyin adı. Mızrak diyeceğim. Vermedi ya. Tüh. Oyunu kendi yeteneklerimizle bitirmemiz gerekecek o zaman. Sıçtık. Yani bitiremeyeceğiz. <laughs> Şimdi şuradaki kuleye gidebiliriz. Dikkat et düşman. Tamam, teşekkürler bu info için. Buradaki yılana dikkat ederek şu üste gideceğim. Üstteki Havel'in yüzüğünü almaya çalışabiliriz aslında. Buraya dikkat ederek. Burayı görmüyordur herhalde ya. Aynen. Şimdi bu OA'yı periyle mi yensek, düz mü yensek? Master anahtar burayı açıyordu galiba, değil mi? Aynen. Hocam merhaba. Aha, amına koyduğum seni. Al bunu ağzına. Bunu al o zaman. Oha, çok az vuruyorum lan. Bunu al. Senin zırhın değil de yüzüğün lazım bana. Al bunu. Tamam. Aha, <clears throat> ağzına sıçtığım seni. Götüne kılıcımla vururum. Bir tane de hemen heavy. Zınk. Çok güzel. Hop, şöyle bir geri gelelim. Hop. Oha, nasıl çıkarttın lan onu? Zınk. Let's go. Lan var ya, Zweihander'dır burası ya. Ne oldu, götünü dönmeyeceksin bana. Amına koyayım. Yiyorduk valla. Bir daha götten yakaladım. Yakalarım götünden öyle. Zınk. Ağzına sıçtığım seni. Al bunu da. Hadi yat aşağı. Hoppala. Şimdi Havel'ın yüzüğü oyundaki en OP ve bence en iyi zırhlar, yüzüklerden bir tanesi. Şu an bakın nasıl anlatabilirim ki bunu? Bunu taktığımız zaman deli gibi ağırlık taşıyabiliyoruz abi. Gerçi bunlarla olmadı. Kafalığı çıkartsam. Heh, kafalıksız sert deri eldivenle beraber şey atıyorum abi. Light roll atıyorum yani. Öyle OP bir yüzük. Şimdi Hisar'a geri geldik ve 5K'da soul kastık. Güzel iki mobu kestim bile ya. Let's go. Şimdi burası nereye çıkıyordu?
Ha, burası şeye çıkıyor. Buraya çıkıyor, tamam. Oha, ikinci atak animasyonu da varmış bunun. Lan bura nere? Ha, burası tamam, siktir et. Burayla bir işim yok benim. Yukarısı şey, ilk boss'u kestiğimiz yer var ya, aşağı düşürdüğümüz ilk bölümdeki, oraya gidiyor. Orayla bir işim yok şu anlık. Şimdi bahçeden şeye geçeceğiz. Arka taraftan Butterfly'a geçeceğiz abi. Butterfly'ı çok rahatlıkla kesebilirim diye umuyorum. Şu an şey, şu taraf için daha erken. Şeylerle uğraşamam şu an. Yani buz abileri keserim, problem değil de şeyler hani 3 başlı OE sıkıntı. O bayağı sıkıntı. Onunla uğraşmak istemiyorum. DLC'ye ekmek için onu keseceğiz zaten. O zaman düşünürüz onu. Koş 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 koş. Bu arada şu anda Minecraft zombi modu efsane gidiyor. Eğer hani Minecraft oynuyorsanız veya ilginizi çekiyorsa ona bir bakın abi. Harbili fena gidiyor çünkü mod. Onu da yukarıya kartlara koyarım, oradan bulabilirsiniz. Dark Souls serisinde böyle şey etkileşim beklemiyordum zaten. Hani etkileşim de gelmedi ama ben bu oyunları sırf sevdiğim için zaten trilojisinin videosunu yapmak istiyorum abi. Yoksa Dark Souls 1'in content'i tutuyor, orası ayrı da hani benimki kaliteli bir content değil. Sadece kaliteli contentler tutuyor bunda. Yani ben oturup dümdüz gameplay koyuyorum. Hani millet böyle inanılmaz kaliteli videolar çıkartıyor. Şunu ben bir aşağı alayım hemen. Hadi. Tamam. İlk hata kaçırmışım. Ondan kaynaklı. Benim contentim onların yanında biraz sönük kalıyor. Ya 200 canı var, 199 vuruyorum diyecektim, ölmüş. Tamam, bu yosun demetleri belki işimize yarar. Beni bırakır mısın lütfen? Burada bir tane daha ağaç geliyor diye hatırlıyorum. Aynen. Gel evlat. Yetiş kılıç. Sen de geber. Nice. Yosun vereceğiniz mi vermediniz. Canınız sağ olsun. Problem değil. Dene sol. Ha. Thank you. Bu işi mesajları açık oynamak iyi ya. Bazen gerçekten çok işe yarayabiliyor. Bazen de hiç boka yaramıyor tabii, orası ayrı da. Şimdi şurayı bir açalım. Lan bu ne? Geri zekalı herif, korktum. Burada böyle bir şey yoktu çünkü. <laughs> Ağzına sıçayım. Seviye atla. Strength'ten yok, bir dakika. Aynen, Strength'ten devam ya. Oh, artık daha güçlüyüm.
Mekanizma tarafından kilitlenmiş mi? Birini çağırabiliyorum şu anda. Gerek yok, kendim oynayabilirim. Ha, orayı açmak için şey, tamam. Butterfly'ı kesmem gerekiyor. Oraya gitmeyeceğim. Bunu da sanki boss fight arenasına giriyor gibi bir şey yapmışlar. Şurada zırhlı abilerin armoru vardı, onu alayım. Tabii onu alırken aynen. Çekilin kankam. Buranın dönüşü bayağı keyifsiz. Aa, gerçi direkt şeyle dönerim ya. Kemikle, evet. Kemiği öğrendim artık, doğru. Bu abilerle tek tek uğraşırsak var ya 20 saat sürer burası. Merhaba. Bunun müziği çok güzel ya. Nereden geleceksin? Oturup bunun gelmesini bekleyeceğiz abi. Ben rolünü hangi tuşla atıyordum? Bununla, tamam. Butterfly bu oyunun belki de en sıkıcı boss fight olabilir abi. Bu böyle çünkü bir şeyler atıyor. Ben de bekliyorum abi. Ben ilk oynadığımda o çok vuruyormuş ama dikkat edin. Okla vurmayı denemiştim. Bunu da okla olmuyormuş. Beklememiz gerekiyor. Muhtemelen elimdeki Zweihander'la ortalama 3 tur bekleyeceğiz bunu. Aynen. Güzel dodge. Hadi kankam. Okey, bir Estus içmem lazım. Ne olur ne olmaz. Hayda, nasıl yedim ikisini de ya? Lan siktir git artık. Geliyor mu? Tamam. Bunu da dodge'ladık. Bunu da dodge'ladık. Bir Estus daha içsek mi ya, garanti olsun. Heh, geliyor. Şimdi bir atak. Zınk. Oo, hasarım çok düşükmüş ya. Zınk. Stamina lütfen dol. Zınk. Çok güzel. Hadi oğlum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Patlayacak lan. Nereye zıplıyorsun geri zekalı? Neyse tamam. Okey, dediğim gibi bunu. Aa, iki turda keseriz gerçi ya. Şimdi. Okey. Hatta lan dur bekle. Heh, şöyle yapayım. Dodge'layamazsam shield basarım. Tamam, shield'a basamadım. Dodge'layamadım da. Gerçi daha 7 potum var. Her şekilde alırız bunu aşağıya. Şimdi. Okey, bir pot iç. No, hızlı iç. Tamam, bir pot daha iç hızlıca. No, oğlum şeye de yatmayayım ya. Butterfly'a da yatmayayım yani lütfen.
İyi, kalkanla az canım gidiyormuş. Şimdi büyü hasarı attığı için her şekilde hasar yiyoruz. Ne kadar kalkan tutuyor olsam da. Çünkü hasarı şeyden geçiyor. Bunlara dikkat edelim. Onlar çok vuruyor. Tamam, sıkıntı yok. Geldiği gibi kılıcı iki elime alıp da alacağım. Sıkıntı yok. Hala iyiyiz. Geliyor. Şimdi bir tane atak. Zınk. Çevir bir daha vur. Al bunu ağzına. İkiyi bir daha atarsam ölür. Çabuk çabuk can dolduruyor bu arada şuradaki çimenleri yiyerek. Hadi görüşürüz. Let's go. Burayı da açtık. Hızlıca gelmişken şurayı da lootlayalım. Geri koşarak dönemem abi. Uğraşamam onunla ya. Gerek yok yani. Okey, şu an şeyle Havel'in yüzüyle beraber fena karizma olduk ya. Özürleme kulesi, bohtum anahtarı. Eve dönüş kemiği ve şey. Hemen şöyle. Tamamdır, eve de döndük ya. Yani son campfire ev dediğim de. Şimdi dur bir dakika. Stamina bir stamina iki yok. Biz iki upgrade mi atabiliyorum? Bir stamina bir HP atalım o zaman. Aynen. 3600. Bir sonraki kaç istiyor ki? Lan dur. Misclick. 3678 mi istiyor gerçekten? Hemen hızlıca şöyle bir şey yapacağım. Kanka gelsene. Clap. Tamam. 12 tane strength verdim. 7 mi arttı? Şey bakayım. 9 hasarım artmış. Neyse olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Bir HP daha verelim. HP 20, stamina 20, strength 25 yapalım. Şimdilik amacımız bu olsun. Çünkü elimdeki silah dexterity istemedi. Ne? Allah Allah. Bura şey değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba?
Ay burası şeyden sonra mı acaba? Bakayım. Ben yanlış hatırlıyorum demek ki. Taurus Demon değil de öbür adı Capra Demon'dan sonra mı ki? Capra Demon'ı keseceğiz. Blighttown'a gideceğiz. Quelaag var da bu şu an şu halimle Quelaag kesmem mümkün değil herhalde ya. Mümkün mü ki? Emin olamadım. Ya he kanka bak. <laughs> Lan oğlum. Şak. Ya hadi kanka ya. Of. Ah hadi öl. Niye 292 vurdum lan? Neyse. Hadi sen de gel. Çok mu erken bastım sanki? Light tek atıyor mu? Light tek atmıyormuş. Neyse. Tomurcuk momurcuk bir şeyler verdi. Olur, ileride lazım olur. Dursun cebimizde. Al. Oğlum niye 208 vuruyorum bazen 290 vuruyorum lan? Mantığı ne ki bunun? Dikkat et, ilginç yaratık. Açıklamaların tuhaflığı peki. Şimdi şu abiye ne kadar vuruyorum bir bakayım. Merhaba. O buraya atmıyor değil mi o işini? Aynen. Uğraşsak mı ya? Hadi uğraşalım. Ha gerçi benim hive atam şey yapıyor değil mi? Yapmıyormuş lan. Hadi be. Gelmişken keseceğim seni de ya. Ya oğlum. Oo nereye vurdum? Fuck. Lan dır ağzına kırarım senin ha. Şöyle koş. Zıplayacak. Zıplamadan bir tane daha. İyi güçlenmişim ha. Zınk. Okey, bir hit kaldı. Hadi görüşürüz. Ölmedin mi? Tamam şimdi öl o zaman. Teşekkürler. Blitz Titanity ve 2K Soul. Güzel. Bunu da aradan çıkarttım. Bu tarz büyük güçlü moblar tekrar doğmayan moblar. Yani bir daha uğraşmayacağız bununla. Bakayım şey artı 3 atabiliyor muyum?
My, I've seen one of those before. Might you consider I could produce?
Tabii ki al.
Well, you've made a.
Ha evet, Artorias'ın arması. Şimdi şey o zaman dur bakayım. Bunu alıp arka tarafı açıyorum ve gidip şeyi Sif'i kesiyorum. Sif'i kestikten sonra Artorias'ın yüzüğünü alıyorum ve Four Kings'e gidiyorum. Kaç para bu? 2K mı? Tamam, bundan önce silah geliştir. Neyim eksik? Titan item yok. Şunu artı 1'e atayım. Tamam.
Hurra'yı öğrendim. Tamamdır. Tamam.
Don't get.
Hay hay. 2 2 2 2 sola bak. Güzel. Şimdi save'imizi bir şuraya alalım. Seviye alamıyorum. Atla buradan. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Şimdi o zaman Capra Demon'la. Ya da 20k soul biriktirip. Ama Sif'e gitmek için erken daha ya, değil mi? Yani Four Kings'e şu an gidemeyeceğime göre. Aslında istesem gidebilirim de. Şu anki formula Four Kings'i yenebilir miyim ondan emin değilim. Şimdi Capra Demon'a gideceksek eğer neresi en hızlı yol olur? Ya bütün köprüyü dolanmak istemiyorum. Bakayım. Düşün düşün düşün. Galiba bütün köprüyü dolanacağız ya. İstemiyorum ama şeye sonra gideriz. Asylum Demon'a. Şimdi mabede geri döndük. Yok, bu OE'nin şeyini yapmayacağım. Side quest'ini yapmayacağım. Tamam, 10 Estus yaptık kendimize. Şimdi. Capra Demon'a gideceksek buradan gideceğiz abi, değil mi? Başka yol var mı ya? Varsa da hatırlamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Şuradaki yüzüğü şu anlık almama gerek yok. Ya nasıl yiyorum onu ya? Tamam. Şu an anahtarını buldum mu acaba? Dur bakayım. Okey, bulmamışız. Zaten bu taraftan açılmıyormuş. Şimdi benim buradan aşağı inmem lazım ki Capra Demon'a gidebileyim. Capra Demon için de şurası olması lazım. Aynen. Şimdi bu kılıç burası için kesinlikle en yanlış kılıç. Ben bu kılıcı burada savurana kadar öleceğim. Ve sanırım yanlış taraftayım. Evet, çabuk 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 çık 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 çık, tamam. Okey, yani doğru ama yanlış taraf burası ama gelmişken şu solda alayım yani, o kadar geldik. Pıt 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 arkamdan geliyor. Bunlar merdiven çıkıyorsa sıkıntı bu arada. Ha, bir tane insaniyet varmış, güzel. Aşağıdan vuruyor geri zekalılar ya. Merhaba. Nasılsınız dostlar? Şöyle hızlıca çıkayım şuradan. Şimdi şuradaki campfire'a oturup şu taraftan gideceğiz. Şu marketçi ne satıyordu ona da bakayım hazır buraya kadar gelmişken. Hop tamam. Şuraya bir oturayım hızlıca. Çünkü şey olmasın. Ya uf, hangi mal geliyor? Heh, tamam. Atlı ok gelecek değil mi? <laughs> Ya salak oyun her seferinde yapıyor bunu ya. Şöyle hocam hiçbiriyle uğraşmadan. Şurayı bir aç.
Şunu bir al. Ya kanka. O ananın amına koyarım senin ha. Siktir git lan. Çocuğu seni. Nasıl vuruyor ibne? Tamam. Aynen kanka. Tamam. Buradan mıydı ya? Yok bura değildi lan. Nereden iniyorduk buraya? Ananızı sikeyim sizin ben hemen. Arkadan gelmiyorlardır umarım. Hadi yatın aşağı, uğraşamayacağım şimdi sizle. Bura nereye gidiyordu? Yolu unuttum ya Capra Demon'a giden. Ha şurası Capra Demon da. Bura nerem? Ya 10 tane fırlatma bıçağını götüme mi sokayım ya? O zaman bir üstten de. Ha şuradaki. Ha tamam. 2 saattir aynı şeyi söylüyorum ama her seferinde karıştırıyorum. Koş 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 koş. Aslında şu aşağıdaki abiyi de kessek iyi olur ya. Bekle. Şurada bak güçlü bir abi var. Hem orada yüzük de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya yok artık, onu nasıl yiyorum ya. Ya burada açılmıyor şimdi. Ölürsem sikerim ama belanızı sizin. Ya ananızı var ya şimdi. Ya hadi siktir git ya. Sus iç kanka. Dur içeride de bir şeyler var da uğraşamam şimdi. O abiye nereden gidiyorduk ya? Of. Hop. Tamam çok güzel bir hit. O bombayı senin götüne sokarım. HP fullleyip şeyle dövüşelim. The Celebration of Radahn. Neredeydi bu abi? Buradan değil. Abiye şuradan gidiyorduk değil mi? Of abi ya. Ne yedim ben? Üstteki çocuğu okçu değil mi? Ya ben niye sizi temizlemekle uğraşıyorum şimdi? Annenizi sikeceğim ya. Tamam. Diğer OE'ye de gelsin. Hadi kankam hadi. Yok artık ya. Nasıl bir kalkanı varsa Zweihander'la ağır atağı engelliyor böyle. Hadi siktir git. Öyle uçarsın. Bahsettiğim abi sıkıntılı abilerden biri. Merhabalar hocam. Eskiden sana sessiz sessiz gelir kesmeye çalışırdım. Oo. Range'i var mı ya o kadar?
Ver kılıcını bana. Ama bu öbürüne göre daha zayıf mesela. Bahçedekine göre. Kılıcını ver kılıcını hadi. Şş. Ver kılıcı. Kılıcı ver lan. Vermedi o ya. Neyse enti. Kılıcı verse var ya oyun GG ya. Mavi taş yüzüğü canım azken hasarı mı arttırıyor dayanıklılığı mı? Aynen. Dayanıklılığı. Siktir et, gerek yok. Şu tarafta bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Bir bakayım hızlıca. Dene zıplamak. Yok, bu bait gibi geldi bana, siktir et. Hatırlamıyorum çünkü burayı. Öyle bir şey de hatırlamıyorum. Hiç görmedim de. Şimdi Capra OE'lerine. Ya buradan mı gidiyorduk ya? Allah Allah. Ben niye hatırlamıyorum oğlum Capra OE'lerine nasıl gittiğimizi. Bir çekilir misin? Siktir git ya. Allah Allah. Şimdi burası yukarı çıkıyor. Bir de buraya mı gidecek? Yok, burası değil. Öteki taraf Havel'in olduğu yere gidiyor. Orası da değil. Are. Neyse dur. Onu ben bulurum sonra. Sıkıntı yok. Zaten kaydımız 30 dakikaya gelmiş üzere. Gelmek üzere. Bu bölümlük Nafo'dan bu kadar olsun. Bir aksilik olmazsa bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölümde muhtemelen Capra Demon ve oradan da Blighttown yapacağız. Ya da o boktan lağımlı yer, oradan Blighttown. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki Dark Souls bölümünde görüşmek dileğiyle. Bye.